Sizlerle birlikte Lucky Block açılışımı yapıyoruz. Konuşamadım. Durun, ilk önce böyle Lucky Block'umuza bir büyü yapalım. Dur dur, olmadı büyü. İlk önce böyle, sonra böyle, sonra böyle ve tekrar böyle. Şimdi açıyoruz. Ve içinden ne çıkacak diye merak ederim. Ah. Bu arada özel sunucudayım. Lan oğlum. Ya bu ne ya? Lan bu ne oğlum ya? Bu neyse. Özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bir Lucky Block açılışımı videosuydu. Hepinizi çok çok seviyorum. Ve bye bye. Sizlerle birlikte Lucky Block açılışımı yapıyoruz. Konuşamadım. Durun, ilk önce böyle Lucky Block'umuza bir büyü yapalım. Dur dur, olmadı büyü. İlk önce böyle, sonra böyle, sonra böyle ve tekrar böyle. Şimdi açıyoruz. Ve içinden ne çıkacak diye merak ederim. Ah. Bu arada özel sunucudayım. Lan oğlum. Ya bu ne ya? Lan bu ne oğlum ya? Bu neyse. Özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bir Lucky Block açılışımı videosuydu. Hepinizi çok çok seviyorum. Ve bye bye.